Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Türkçe sayfa 28, 29, 30, 31, 32 ve 33. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz İnsanla Güzel Metni. İlk sorumuzdan başlayalım. Karşımızdaki kişilerle sorun yaşamamak için nasıl davranmalıyız? Karşımızdaki kişilerle sorun yaşamamak için sürekli olarak alçak gönüllü ve empati kurarak davranmamız gerekir. Karşımızda var olan kişilerin neler söylediğini iyi bir şekilde anlamamız gerekmektedir. Ancak kötü niyetli olan kişilere karşı da dikkatli olmamız gerekir. Doğa insan için yaratılmıştır. Doğa insanın varlığıyla güzelleşir, canlanır, anlam kazanır. Görüşüne katılıyor musunuz? Doğa insan için yaratılmıştır. Doğa insanın varlığıyla güzelleşir, canlanır, anlam kazanır. Görüşüne inanıyorum. Çünkü Yüce Allah tarafından doğa insanlar için yaratılmıştır. Doğa içerisine giren bir insan kötü duygulardan arınarak güzellikler düşünmektedir. Doğa bizlere güzellikler, nimetler verir. Ancak dünyamızda sürekli olarak insanlar doğaya zarar vermektedir. Şiirde geçen anlamını bilmediğiniz sözcükleri yazınız. Gövermek sözünün anlamı yeşermek, yokuş anlamı aşağıdan yukarıya gittikçe yükselen eğimli yer, iniş karşıtı. İnsanla Güzel şiirinden hareketle aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Şaire göre doğadaki her şeyi güzel kılan nedir? İnsandır. Şaire göre insan olmazsa dal uçlarında göveren bahar, tarlalardaki başak neye benzer? Sevimsiz resme benzer. Şair 3. kıtada insanlara sunulan hangi nimetlerden söz ediyor? Güneş, gökyüzü, yemişler ve yağmurdan söz ediyor. Sabahlar sizinle aydınlık sözünden ne anlıyorsunuz? Dünyanın insanlarla güzel olacağı ifade etmektedir. Şair son kıtada nelerden yakınıyor? İnsan olmadan aydınlığın bir manası olmayacağını anlıyoruz. Bu güzel dünyayı dostlukları ve sevgileri yaşayabilmek için insanlar nasıl davranmalıdır? Bu güzel dünyayı dostlukları ve sevgileri yaşayabilmek için insanlar hoşgörü içerisinde, adaletli, dayanışma ve yardımlaşma içerisinde, sevgi ve saygı içerisinde davranmaları gerekmektedir. İnsanlar eğer birbirine karşı sevgi dolu, saygılı olduklarında toplum içerisinde var olan dayanışma ve yardımlaşma olguları artacaktır. Bunun sayesinde vatandaşlar arasında olan güzellikler artarak güçlü bir millet meydana gelecektir. Güçlü bir millete, güçlü bir devletin oluşmasına katkı sağlayacağından dünyada güzel bir cennet vatan elde edilecektir. İnsanla Güzel şiirinin konusunu ve ana duygusunu yazınız. Konusu doğa ve insan, ana duygusu da doğa ve insan sevgisi.
Şiirde geçen söz sanatlarını ve söz sanatlarının geçtiği dizeleri bularak noktalı yerlere yazınız. Söz sanatı kişiselleştirme, sizinle bölüşür sevinci kuşlar. Söz sanatı kişileştirme, bulduğunuz dize mavi rüzgarın koştuğu sokak. Benzetme, insansız olursa sevimsiz resim gibi dal uçlarında göveren bahar, tarlada boy veren o altın başak. Dizelerdeki söz sanatlarını karşılarına yazınız. Bazı coşkun ırmakların ninni söyler akan suyu, bazı esen rüzgarın dudakları der ki uyu. Konuşturma. Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda, abartma. Boncuk gibi gözlerine bakarsın dünyaya, benzetme. Yıldızlar çamlarla değer de geçer, gün buradan başını eğer, kişileştirme. Güleriz ağlanacak halimize, karşıtlık. Aşağıdaki metinde geçen sıfat fiilleri bulunuz. Sıfat fiilin aldığı eki örnekteki gibi gösteriniz. Zülal'in baktığı resimler unutulmaz, güzel günlerden hatıraydı. Tozlanmış rafların içindeki albümü çok özlediği arkadaşları Sena ve Elif hediye etmişti. O resimlerdeki gibi değildi artık. Ağarmış saçları, buruşmuş yüzü akıp giden zamanı ona hissettirmişti. Değişmeyen bir tek şey vardı, o da güler yüzü. Zülal'in baktığı resimler unutulmaz güzel günlerden hatıraydı. Baktığı unutulmaz. Tozlanmış rafların içindeki albümü çok özlediği arkadaşları Sena ve Elif hediye etmişti. Mış dik. O resimlerdeki gibi değildi artık. Ağarmış saçları, buruşmuş yüzü akıp giden zamanı ona hissettirmişti. Mış muş en. Değişmeyen bir tek şey vardı, o da güler yüzü. Değişmeyen en. Kurabiye Hırsızı metninden hareketle aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Kurabiye Hırsızı metninde yaşanan sorun nedir? Bir kadının kurabiyeleri kendisinin sanarak başkasının kurabiyelerini yemesidir. Siz olsaydınız bu soruna nasıl bir çözüm yolu bulurdunuz? Bu durumda kamera yardımıyla kişiyi tespit ederek özür dilerdim ve ona bir hediye alırdım. Aşağıdaki dörtlükten hareketle bilgilendirici bir metin yazınız. Sımsıcak dostluklar, sevgiler varken, savaşlar, kinler, öfkeler neden? Bırakıp gideceğiz bir gün, dünya bu kadar güzelken. Sevgi dolu millet isterim.
Toplumları bir arada tutan, milletleri güçlü tutan ve önemli faktörlerin başında sevgi ve dostluklar gelmektedir. Sevgi ve dostluklar büyük güzel kapıları açacaktır. Günümüzde yapılan savaşlar, mücadeleler sürekli olarak insanlar arasında var olan ayrışmalar nedeniyle meydana gelmektedir. Bu ayrışmalar olduğu sürece sürekli olarak kırgınlıklar olacağından insanlar arasında bir mücadele olmaktadır. Bu güzel nimetlerin, bu güzel dünyanın güzelliklerini görmeden yaşarız. Ancak bu güzellikleri görmemiz durumunda savaşlar, mücadeleler ortadan kalkacaktır. Sonuç olarak sevgi ve dostluklar dünya içerisinde var olan güzelliklerin anahtarıdır. Bu anahtarla birlikte bütün güzel kapıları açabilir ve bu dünyada huzur ve mutluluk içerisinde yaşayabiliriz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemize de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.